Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Abi hayır ya. Abi hayır ya. Ya bu ne am...
Abi sen ne zaman doğdun? Abi doğmamış.
Ne izliyorsun abi? Ya amına koyayım azıcık da ben izleyeyim.
Dur mu? Evet. Evet. Nasıl mantık lan bu? Dur ne demek oğlum? Yerinde olsam durur muydun? Harbiden biz niye dur dedik? İki tane adam tanımıyorum bile oğlum sizden. Neden dayak yiyorum ben? Allah'ım.
Ben mışıl mışıl uyurken ben sabah beşte kalkıp çalışıyorsam bana şanslı diyemezsin.
Sus lan.
Çay aşkımızı kimse sorgulamasın ya.
Basık Tofaşçının hazin sonu, adamın tamponu çıktı. Ve kim demiş Ankara'da deniz yok? Allah!
Pardon.
Eski
Ben Rizeliyim, çok anlamıyorum. Ne dedi bu? Babamla alakalı sevdiğini falan söyledi herhalde, öyle mi?
Kaptan, open the door.
Hüseyin Muhammed baskı yaptı. Köşe atışı. Hüseyin Şehmuz'a doğru. Şehmuz gelişine vurdu. Sanırım dördüncü katta içeriye girdi top.
Mermiler seksin. Bu alemi teksin be abi.
Hadi oradan be.
Nere?
Eve.
Bekle. Bir ısmarlıyorum, gel.
Ismarlıyor mu? Elim kesildi ya.
Yapmamış mı yapmamış mı maaş daha yatmamış mı? Yarın cumartesi pazartesi kalmış mı zor. Çekilmez ay başı param olmayınca. Cepte on lira hafta sonu patlamış mı yapmamış mı yapmamış mı maaş daha yatmamış mı? Yarın cumartesi pazartesiye kalmış mı zor. Çekilmez ay başı param olmayınca. Cepte on lira hafta sonu patlamış mı?